Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuza FUT Champions'ta kazandığımız maçlardan sonra aldığımız ödüllere bakacağız. Neler çıkacak bakalım. Ee, Top yüzde yine bitirmeyi başardık bir şekilde. altı tane mi veriyor? Gerçekten kötüymüş. Peki açıyoruz o zaman, ilk başlangıcımızı yapalım bakalım neler açacak. Oo, walkout. Hadi güzel bir şeyler ver bize. Geliyor, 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 geliyor. Mükemmel bir atlayış. Kim geliyor? Chiellini mi? Aa, peki. Buffon. İyi. Güzel başladık diyebiliriz aslında. Bakalım sonraki ne olacak. Bu arada benim sesim bu mikrofonda sürekli kötü geliyormuş, fark ettim şu an. Sanki böyle uykusu var ya da ne bileyim. O tarz bir ses tonum var gibi hissettim. Deneme yaptım az önce de. Şunları koyalım. Güzel. İyi başladık sayılır. Devam edelim. Aslında şu an gayet canlı konuşuyorum ama nedense öyle geliyor. Ne açıyoruz? Ee, Cazorla mı peki? Güzel. Fena değil. Fena değil. Zaten bunlardan hiçbir zaman güzel bir şey çıkmadı. Yalnız ben on bir tane Tots tekrar devam ediyoruz. Evet, tamam. Ee, Cazorla geldi. Seste bir problem oldu az önce de, o yüzden burayı keselim. Remi'yi koyalım. Gökhan Töre yeni çıktı, belki iş yapar. Onun dışında başka işimize yarayacak yok galiba. Tamam, gönderelim. Evet, bir tane daha gelsin bakalım. Walkout değil tabii ki de. Wow, Tots. Ne geliyor? Daha kötüsünü açamazdım herhalde. Pizarro. altmış iki pace ile Tots olmuş. Tebrik ederim kardeşim. Okey, okey. Pedro. Tamam, Sako. Young Mwiba. Bu arkadaşları gönderelim. Başka yok, tamam. Evet, geldik dananın kuyruğunun kopacağı sahneye. Şöyle yapıyorum. Çık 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 çık. Bir de şöyle yapıyorum. Mesela şu an açmadım. Bir Tots Lacazette'i kaybettik galiba. Neyse, bastım. Walkout. Abi Lacazette verir misin? Çok güzel olur şu an bunu yaparsan eğer ya. Hadi güzel. Hadi. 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 Ya kim geldi?
Monaco. Evet. Kaç bunun reytingi? doksan iki. Güzel. Silva'yı açtık. Peki. Kalanlar neler hocam? Ah, kötü müyüm bilemedim ama iş yapacak büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, tabii ki Lacazette ve Thiago Silva açamıyorum. Her zaman olduğu gibi ama yine de bir şeyler kazandık. Ee, kadromuzu böyle yaptım. Artık tabii biraz oyunun sonuna doğru geldiğimiz için takım değiştiriyorum sürekli. Sağ tarafa Messi almayı planlıyorum şu an için. Tabii o zaman Suarez'i santrafor'a, Pele'yi buraya çekeceğiz. Bakalım, bakalım arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Haftaya inşallah Top yüze tekrar girerek devam edeceğiz. Bu hafta içi artık son ligin de bitmesiyle, dediğim gibi ligin hep lig bana engel oluyordu bu skill videosunu. Tam çekecektim lig falan derken işte olmadı bir türlü. Mazur görün. Artık bu hafta inşallah bitecek. Çünkü çok az bir iki üç tane video falan kaldı. Onları da hallettikten sonra fırına vereceğiz. Umuyorum beğenirsiniz. Seneye de daha erken çekeceğiz tabii ki de. Seneye artık YouTube'a tamamen girmeyi planlıyorum. Buradan güzel şeyler de yapmak istiyorum YouTube'da da. Hiçbir zaman böyle bir isteğim yoktu ama bu sene olacak gibi. Yani iki bin on sekizde. O şekilde. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İnşallah size Lacazette çıkar.